Herkese merhabalar, ben Burak. Yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber 2 TB depolama kapasitesine sahip Kingston XS 2000 marka modelli taşınabilir diski inceleyeceğiz. Taşınabilir SSD'ler tarafında 3.5 inç disklere göre değişik bir çözüm. Harici disk sınıfında en kompakt ve çoğu günümüz bilgisayarların dahi desteklemediği aktarım hızına sahip, cep boyu form faktörüyle öne geçebilen hemen hemen iki flash bellek boyutunda bir avuca rahatlıkla sığabilecek bir seçenek. Ürün IP55 sertifikası getiren silikon koruma kılıfı, Type-C'den Type-C olan çift taraflı bir kablo ile gelmekte. 28.9 gram ağırlığında yine oldukça hafif, rahatlıkla flash bellek gibi cebinize taşıyabileceğiniz bir ürün. Cebimde, çantamda taşırken mutlaka kılıfını takacağım. Çünkü altı üstü metal, çizmek istemem. Ürünün kutusundan bir adet kablo ve kılıf çıkmakta. Ürünün donanımında iki kontrollü ve mikro marka 96 katmanlı 3D TLC bellek modülleri var. Yani terabayt yazılabilir konusunda ise herhangi bir bilgi verilmemiş. 500 GB, 1 TB, 2 TB, 4 TB kapasite seçeneği mevcut. 2 GB bölü saniye kadar okuma ve yazma hızına sahip. Tabii ki taşınabilir diskinizi bağladığınızda cihazın da bunu desteklemesi gerekiyor. Misal veriyorum. Benim M1 işlemcili MacBook saniyede 850 ila 950 MB arasında destekliyor. Ben bazen video çekiyorum arkadaşlar. Çektiğim videoları evimdeki sisteme götürmem gerek. 90 GB çekimin aktarılması için beklememe gerek kalmıyor. Yazma ve okuma hızları insanı yormuyor. Bu ürünün en büyük avantajlarından bir tanesi kayıt yaptığınız cihaza bağladığınızda üzerine kayıt yapıyor olabilmeniz. M1 MacBook'umda hem gayet iyi ön izleme performansı alıyorum hem de çıktısını alırken ekstra beklemiyorum. XS 2000 ile Premiere Pro tarafında aldığım deneyimden bahsetmek istiyorum. Ben kişisel YouTube kanalım için iPhone 13 ve Osmo Action 4 kamera kullanıyorum. Evet, bunlar ağır görüntüler değiller arkadaşlar. Ama işte 4K çekimlerden dolayı boyutlar çok yüksek oluyor. En büyük avantajımız hızlı bir şekilde aktarabiliyor olmamız. Gayet güzel. Yani işin profesyonel tarafında ve kurgu tarafında mali değeri olan işler yapma performansı benim tarafımda tahmin edeceğim kadar kolaylaştı. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle 2 TB olan modeli 5900 TL civarında. Aslında benzer fiyattaki rakiplerinin iki katı hızında. En kötü ihtimalle rakipleriyle benzer hızlara gerekli koşullar sağlandığı takdirde fiyatı segment rakiplerinden iki kat daha pahalı. XS 2000 televizyona dizi film götürme amacı değil arkadaşlar. Bu işi siz flash bellekle de yapabilirsiniz. XS 2000 mali değeri olan ve yüksek hız gerektiren prodüksiyon işlerinde kullanabileceğiniz, hızıyla ve beraberinde getirdiği fiyatıyla daha çok profesyonel hitap eden bir ürün. Evet, böylelikle sizlerle beraber bu mini minnacık ama oldukça hızlı taşınabilir diski incelemiş olduk.
Ürün ve inceleme videosu hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Sizin de merak ettiğiniz bir şey olursa bana her türlü soruyu sorabilirsiniz.